Faiz yiyenler kabirlerinden ancak şeytanın çarpmış olduğu kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Bu, onların alışveriş de faiz gibidir demiş olmalarından ötürüdür. Oysa Allah alışverişi helal, faizi ise haram kılmıştır. Bundan sonra kime Rabbinden bir öğüt ulaşır da faizden vazgeçerse, geçmişte olan kendisinindir ve artık onun işi Allah'a kalmıştır. Bununla birlikte kim de yeniden faize dönerse, işte onlar cehennem halkı olacaklar ve orada sürekli olarak kalacaklardır. Allah faizi yok eder. Sadakaları ise arttırır. Allah hiçbir günahkar nankörü sevmez. Ey inananlar! Allah'tan korkun ve gerçekten inananlardansanız faizin kalanından vazgeçin. Eğer size emredileni yapmayacak olursanız, Allah'a ve elçisine karşı savaş açtığınızı bilin. Bununla birlikte tevbe edecek olursanız, ana paranız sizindir. Böylece ne haksızlık etmiş ne de haksızlığa uğramış olursunuz. Ey inananlar! Kat kat artırılmış olarak faiz yemeyin. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. İnkar edenler için hazırlanmış olan ateşten de korkun. Allah'a ve elçiye itaat edin ki size merhamet edilsin. Yine bir kısım Yahudilerin zulmetmeleri, birçok kimseyi Allah yolundan çevirmeleri, Tevrat'ta yasaklanmalarına rağmen faiz almaları ve insanların mallarını haksız yere yemeleri yüzünden kendilerine helal kılınmış olan temiz ve güzel şeyleri onlara haram kıldık. İnsanların mallarında artış sağlamak üzere faiz olarak verdiklerinize gelince, bilin ki onlar Allah katında artmaz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak üzere zekat olarak verdiklerinize gelince, işte onu verenler mallarını katlayarak arttıranlardır. Mallarınızı aranızda haksız yollarla yemeyin ve insanların mallarından bir bölümünü bile bile günaha girerek yemek için hakimlere vermeyin. Ey inananlar! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında aranızda mallarınızı haksız yollarla yemeyin ve birbirinizi öldürmeyin. Çünkü Allah size karşı çok merhametli olandır. Bununla birlikte kim bu yasak fiilleri düşmanca hareket ederek ve haksızca davranarak işlerse, biz onu ateşe sokacağız. Bu ise Allah'a göre çok kolaydır.
Eğer size yasaklanmış olan büyük günahları işlemekten kaçınırsanız, biz de sizin kötülüklerinizi örter ve sizi şerefli bir yere yerleştiririz.